Birçok kişi için bir korku öğesidir yılanlar. Aslında şöyle bir baktığımız zaman kendi halinde dünyadaki yaşamını yaşayan sıradan hayvanlar. İnsan için direkt bir tehdit olmasa da ürkütücü bir simgedir. Günümüzde muhtemelen göremeyeceğimiz bir şeydir ringlerde yılanlar. Ama filmi biraz geriye 80 ve 90'lara sararsak durum böyle değildi. Jake Roberts yılanları ile ringde korku salıyordu. Tanınmış bir güreşçi olsa da aslında WWE tarihinde tek bir kemeri bile yok. Bu da kendisini en underrated, yani hak ettiğinin altında değer gören güreşçilerden biri yapıyor. Onlarca yıl boyunca birçok güreşçi tarafından kullanılan bir güreş hareketidir DDT. Peki bunu ilk kim icat etti? İşte karşınızda duruyor. Jake the Snake Roberts. The Grappler isminde bir güreşçiyle güreşirken aslında farklı bir hareket yapacaktı. Turnbuckle'a çıkan Jake rakibinin kafasını koltuk altına aldı. Rakibi yanlışlıkla ayağına basınca geriye doğru o şekilde düştüler. Grappler'ın yüzü yere çarptı. İzleyenler güzel bir hareket izlediklerini düşündükleri için alkışladılar bunu. Aslında baştan sona bir botch'tu. Jake o an bir hareket keşfettiğini düşündü. Buna bir isim vermeliydi. Bir sabah USA Today gazetesini eline aldı ve bir haber ilgisini çekti. DDT adında bir zehrin hükümet tarafından yasaklandığı haberiydi bu. İşte o meşhur DDT hareketinin doğuşu böyle oldu. Yılanlara dönecek olursak sadece güreşçiler değil izleyenlerin de tüylerini ürpertiyordu Jake. Genel olarak rakibini yendikten sonra çuvalla getirdiği yılanlarını rakibin üzerine koyardı. Yenmesine gerek bile yok. Bazen zevk için bile bunu yaptığı olurdu. Jake Roberts yılan lakabının Oakland Raiders oyuncusu Ken the Snake Stabler'dan geldiğini söylüyor. Onun büyük bir hayranıydı. Lakabının hakkını yalnızca yılan getirerek değil aynı zamanda ringe girerken sürünerek girmesiyle de veriyordu. Güreşle ilgilenmeyen biri için belki de çok anormal bir şeydi yılanlar ama özellikle eskilerin güreş ortamlarındaki normal ile şimdiki normal arasında uçurum var. Ciddi manada anormal şeyler izlediğimiz oldu. O yüzden yılanlar biraz hafif bile kalabiliyor. En azından yılan korkusu olmayanlar için bu durum geçerli diyebiliriz. Muhtemelen herkes Jake Roberts'ın yılanlarla dolu bir evde yaşadığını, yılanlarla dolu küvette banyo yaptığını falan düşünebilir ama öyle değil. Yılanlardan çok korkuyordu Jake. Yılan fikri ilk defa Mid-South'ta güreşirken aklına geldi. Jake the Snake. Söylenişi kendisine çok hoş geldiğinden böyle bir şey düşündü. Bill Watts'a fikrini söylediğinde ise aldığı cevap burası lanet olası bir sirk değil oldu. Daha sonraki yıllarda WWF'e geldiğinde ise bu fikri onlara da sundu ve kabul gördü. Albert adında biri getiriyordu ringde kullanacağı tüm yılanları. Damien ve diğer pitonlarla birçok kez boy gösterdikten sonra ona bir kobra getirdiler. Daha ilk görüşten aklını başından almıştı bu yılan. Onu diğerlerinden daha çok sevmesinin bir nedeni de çok hafif olmasıydı. Pitonlar kobraya göre çok ağırdı.
Durum böyle olunca ringte onu taşıyacağı zaman daha rahat hareket edebilecekti. Yalnız unutulmaması gereken bir ayrıntı var. Kral kobralar zehirlidir. Pitonlar avlarını boğarak öldürür, kral kobralarsa zehirleyerek. İnsanı da öldürebilecek boyutta etkili bir zehirdir bu. Haliyle Jake'in kullanacağı kobranın da zehir bezeleri boşaltıldı ve silikonla dolduruldu. Eğer böyle yapılmasa tekrar zehir üretebilmeye başlayabiliyorlar. Jake her ne kadar yılanlarıyla aşk yaşıyor gibi olsa da aynı şeyi rakipleri için söyleyemeyiz. Jake Roberts'ın yılanlarla olan o kadar çok anı var ki ancak hiçbiri Macho Man Randy Savage ile yaşadığı kadar ses getirmedi. Her şey planlanmıştı. Kobra'nın zehri alınmış ve yeniden üretememesi sağlanmıştı. Randy Savage'ı da ikna etmek gerekliydi. Başta biraz olumsuz düşünse de sonuçta bu işin bir parçası diyerek kabul etti. Aslında bu onun için önemliydi çünkü Ultimate Warrior'a karşı emeklilik maçını kaybetmiş ve güreşemeyecekti. Yorumcu olarak görünmeye başlamıştı. O geceye gelmeden bir süre önce de uzun zamandır birlikte olduğu Miss Elizabeth'e evlenme teklif etti. Summerslam 91'de de evlendiler. Güreşmese de WWF'de aktif şekilde rol alıyordu. Jake bir süre Randy Savage'e psikolojik şeyler yaşattı. Sahte yılanları soyunma odasına koyuyordu. İkili arasındaki feud bu şekilde gelişmeye başlamıştı. Demin de dediğim gibi artık her şey planlanmıştı. Randy Savage'ın abisi Lanny Poffo bu hikayeyle ilgili şunları söylüyor. Randy ve Elizabeth'le beraber gösterinin yapılacağı yere doğru arabayla geliyorduk. Ben arka koltukta uyuklarken ikisinin yüksek sesle tartıştığını duydum. Elizabeth eşinin bir kobra tarafından ısırılmasını istemiyordu. Randy de Jake'in ona söylediği gibi kobranın zehrinin alındığını belirtti. Bunun bir iş olduğunu ve ısırılmak zorunda olduğunu söyledi. Takvimlerden 23 Kasım yıl 1991. Artık o gece gelmişti. Jake Roberts ringte, Randy Savage yorumcu masasında olacaktı. Jake kıyafetlerini giydi, Kobra'yı insanların önüne çıkarmadan önce son kez kontrol etti. Son hazırlıklarını da tamamlayacakken odaya Randy Savage girdi. Kobram beni ısıracak. Tamam ama lanet olası bir problemimiz var. Bu şirkette benim gitmemi isteyen birçok kişi var. Ne demek istediğimi anlıyorsun. Senin de onlardan biri olmadığını nasıl bileceğim ben? Jake bu duruma şaşırmıştı. Randy sakinleş. Yılan zehirli değil. Randy bir türlü ikna olmuyordu. Ne derse desin çok gergindi. Bana onun zehirli olmadığını kanıtla. Jake şaşırdı. Artık işimize dönelim dediyse de ısrarla tekrarladı Randy Savage. Bana onun zehirli olmadığını kanıtla. Benden önce seni ısıracak. Soyunma odasının kapısını kapattı ve ısrarla bunu yapmasını istedi. Jake baktı kaçış yolu yok. Kobra'yı yerinden çıkardı. Neremi ısırmasını istersin diye sordu. Bacağını ısırt dedi Randy. Sandalyeye oturdu. Kobra'yı bacağına doğru tuttu. Anlık bir hareketle kobra bacağını ısırmaya başladı. Randy Savage biraz ürkmüştü ama zehirli olmadığına da ikna oldu.
Jake Cobra'yı bacağından çekti. "Şimdi ikna oldun mu?" dedi. Randy Savage ise "Belki ben gidince panzehir falan enjekte edersin. Güvenmiyorum" diye cevap verdi. Yarım saat orada bekletti. Bir şey olmadığını görünce biraz da olsa içi rahatladı. Böylece artık o ana geçiyoruz. Jake Roberts'ın maçı bitmiş ve ringteydi. Randy Savage da Vince McMahon ile beraber yorumcu masasında. Seyircilerden negatif reaksiyon alırken eline mikrofon aldı Jake. Randy Savage'e döndü ve promoya başladı. "Hey sen, turuncu şapkalı. Sen Intercontinental ve WWF şampiyonuydun. Sana özeniyordum. Senin gibi olmam gerektiğini düşünüyordum. Ama şu an baktığımda diyorum ki eskiden ne adamdı ama şimdi iyice yumuşadın." Jake'in kötü sözlerine dayanamayan Macho Man yerinden kalktı. Seyirciler o sırada Macho Man'i tekrar ringde görebilecek olmanın verdiği mutlulukla yerlerinden kalkmaya başladılar. Macho Man ringe doğru yürürken yılan gibi sözlerine devam ediyordu Jake Roberts. "Benden korkuyor musun yoksa? Sen korkağın tekisin. Gel, hadi, seni burada bekliyorum korkak. Hadi gel bakalım." Macho Man sonunda dayanamadı ve ringe girmeye yeltendi. Jake hızlı davranıp ilk hamleyi yaptı. Macho Man'i hırpalamaya başladı. Karşılık veremiyordu. En sonunda orta ve alt iplere Macho Man'in kollarını hapsetti. Kurtulamıyordu oradan. Jake Roberts kenarda bekleyen çuvalı eline aldı. Herkes neyin geleceğini biliyordu. Ama bunun bir kral kobra olduğunu bilmiyordu. Seyirciler korku içindeydi. Özellikle çocuklar ve kadınlar çıldırmışçasına çığlıklar atıyorlardı. Jake kobrayı aldı. Yılan başta Jake'e hamle yaptı ama ısıramadı. Macho Man'in koluna doğru uzattı. Kobra kolu görünce ısırdı. Her şeyden habersiz doğası gereği zehrini boşaltmaya çalışıyordu sadece. Ağzından salgıladığı salya koluna doğru yayılırken kanlar da görünmeye başladı. Bir kere ısırtıp geri çekecekti yılanı Jake ama işler biraz ters gitmişti. Yılan bir türlü bırakmıyordu. İzleyiciler nefeslerini tutmuş neler olacağını izliyorlardı. O anı yaşayan o zamanın çocukları ise muhtemelen bir daha asla yılan görmek istememiş olmalılar. Tamam, yılan zehirli değildi ama gerçekten ısırıyordu. Randy Savage "Şunu çek artık kolumdan" dedi. Jake "Deniyorum ama lanet olası bırakmıyor" diye cevapladı. Neredeyse bir dakika boyunca ısırdıktan sonra sonunda yılanı çekmeyi başardı. Senaryo ile gerçeklik bazen böyle şeylere sahne olabiliyor. WWE çalışanları ve Roddy Piper ringe doğru geldiler. Randy Savage'ı kurtarmaları gerekiyordu. Jake Roberts buna izin vermedi. Yılanı onlara doğru tuttu. Bu işin şakası yok. Oradaki gerçek bir kral kobra. Son olarak da Elizabeth korku içerisinde eşine doğru koşmaya başladı. Herkes beraber Randy'yi kurtarmaya çalışsa da Jake her seferinde engelliyordu. Tabii bunları yaparken yılanı da düzgün tutmalıydı çünkü hala bir tehditti. O sırada kamera ara sıra seyircileri gösteriyordu. Çocuklar gerçekten çok korkmuştu. Mikrofonda olayları anlatan Vince McMahon birazcık ortalık yumuşasın diye yılanın zehrinin alındığını söyledi. Randy tek başına Jake ile başa çıkmaya çalışırken Elizabeth korkudan titriyordu.
Kamera ısırılan kolunu yakın çekim girdiğinde ise durumun aslında ciddi olabileceği görüldü. Kolu kanıyordu çünkü. Sonunda onu kurtarabildiler. Sedye ile arka alana doğru götürülürken çocuklar ağlıyor ama Jake Roberts ve Lucifer ismindeki kobrası ringde tüm ihtişamıyla duruyorlardı. Şu an bu tarz işler için hayvanların böyle kullanılması muhtemelen pek uygun görülmez. Eskilerde ise her şeyi daha cesurca yapabiliyorlardı. Her şey senaryo icabı biraz aksaklık olsa da yapılmıştı. Ama günler geçmeye başlayınca Randy Savage'ın kolu balon gibi şişmeye başladı. Yaklaşık 5 gün sonra 40 derece ateşle hastaneye kaldırıldı. Hastaneye gidip doktora beni bir yılan ısırdı demek gerçekten inanılmazdı. Ateşim düşünce bana antibiyotik verdiler diyor Randy. Yılanın zehri alınmış olmasına rağmen böyle bir etki yaratmıştı. Bu işin şakası yok. Maalesef Lucifer isimli kobra yılanı 12 gün sonra hayatını kaybetti. Jake şakayla karışık yılanımı öldürdün diyor Randy'ye. İkisinin feud'u o geceden sonra çok daha ilgi çekmeye başlamıştı. İlk defa böyle bir şey denedi WWF. Rating ve ilgi açısından başarılı oldular ama Randy Savage ve yılan için aynısını söylemek pek mümkün değil. Son olarak Jake'in yılanlarıyla ilgili Million Dollar Man Ted DiBiase şunları söylüyor. Yılanları hiç sevmem. Jake'inkilerden de nefret ederdim. Yılanı gösteriye getirdikleri andan görevli kişi onları alana kadar Jake'in sorumluluğundaydılar. Her gece yılanını otel odasına götürüyordu. Birçok kez yılanlar odadan kaçtı. Düşünsenize, sabah uyanıyorsunuz ve yılan ortalarda yok. Başınız ciddi belaya girebilir. Hatta yılan birilerinin başını belaya da sokabilir. Onun en korkunç yılanı ise şüphesiz o kobraydı. Herkesin gözünün önünde Randy'nin kolunu ısırdı. Bana ne kadar para teklif ederseniz edin ben böyle bir şeyi asla kabul etmezdim. Asla bana göre değil. Macho Man Randy Savage o gece korkularını bastırıp bu iş için bunun bile yapılabileceğini herkese gösterdi. İşler biraz ters gitse bile güreş tarihine geçen muhteşem bir an oldu. Randy Savage başına bela aldı, Jake Roberts performansını artırdı. Bu anın en üzücü hikayesi ise aslında Lucifer'dı.